Şimdi sağlıkta şiddeti önlemek istiyorsanız önce sağlık çalışanı arkadaşlarımızın görevleri başında olan birer devlet memurları olduklarını vatandaşlara hatırlatmak lazım. Yani nasıl ki adliyedeki, ne bileyim karakoldaki polis memurumuz bir devlet memuruysa bunu karşı mukavemet gösterdiğimizde gerekli tedbirler, cezalar veriliyorsa sağlık çalışanları da aynı oradaki hakimimiz, savcımız, polisimiz gibi aynı görevi yapmakta. Bunun bilincine varmak lazım ama bunun bilincine maalesef varamıyoruz. Neden varamıyoruz? Çünkü sağlık hizmetleri sunumumuz vatandaş memnuniyeti üzerinden gidiyor. Yani vatandaş memnun olsun da ne olursa olsun. Yani biz diyoruz ki elbette vatandaşımız memnun olsun. Elbette vatandaşımız sağlık hizmetinin en iyi, en güzelini, en kalitelisini alsın. Bu konuda zaten bir endişemiz, bir tereddüdümüz yok. Ama o sağlık çalışan arkadaşların da devlet memuru olduğunu, her bir annenin babanın evladı olduğunu, çoluğu çocuğu olduğunu, bir vatandaş olduğunu da gözden kaçırmamak lazım. Maalesef bu aşamayı biz geçtik. Sağlık çalışan arkadaşlar adeta vatandaşa hizmet vermek için her türlü tavizde bulunabilir, her türlü şiddete maruz kalabilir gibi bir bakış açısı var. Bizim buradan kurtulmamız lazım. Bunun kurtulmanın en önemli sebebi de bana göre birinci madde Sağlık Bakanlığı'nın bunu bir şekilde vatandaşa hissettirebilmesi lazım. Ve İçişleri Bakanlığı'nın, ne bileyim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda gerekli kanunları çıkarmakla ilgili mücadele etmesi lazım. Bakın zaman zaman basın yayın organlarımızı yansıyor. Sağlıkta şiddetle ilgili şu tedbir alındı, bu tedbir alındı. Altını kalın çizgiyle çiziyorum. Bugüne kadar sağlıkta şiddetle ilgili alınmış olan bir tek karar yok. Yani yaptırımı olan etkili bir tek karar yok. Ve bu konuda mevcut hükümet yetkilileri ve Sağlık Bakanlığı yetkilileri de maalesef samimi değiller. Bunların bir şekilde önüne geçilmesi için gerekli kanunların alınması lazım. Mesela sağlıkta şiddet uygulayan vatandaşın hükmün geri bırakılması, HGB'nin kullandırılmaması lazım. Yani 6 ay ceza aldıysa 6 ay cezasını gitsin çeksin orada. Sağlıkta şiddet uygulayan vatandaşın. Mesela kamu hizmetlerinden, yani sağlık hizmetlerinden acil hizmetler hariç olmak üzere belli bir süre ücretli hizmet alması sağlanabilir. Yani bu 6 ay olur, 1 yıl olur bilemiyorum. Tartışmaları yapılır. Yani bunun cezasını mutlaka o vatandaşın görmesi lazım. Ama bunu maalesef biz hissettiremiyoruz ve gösteremiyoruz. Bu konuda da yani normal sokakta geçerken vatandaş nasıl şiddet uyguladığını, işte karakolun ön kapısından girdi, arka kapısından çıktı. Aynı şeyleri biz yaşıyoruz. Yani ondan dolayı sağlıkta şiddetle ilgili gerekli yaptırımların, yani etkisi olan yaptırımların mutlaka ve mutlaka yapılması lazım. Bu kanunların çıkartılması lazım.
Evet.